Bugün size bir farklı evimizden bahsedeceğim. Evlerimiz hiç bitmiyor Ada Hanım diyorsunuz. İlk evlerimiz biliyorsunuz ki yaralı ruh parçalarımızdı. Hayalet evinizin içinizde olduğundan hiç fark ettiniz mi ya da bununla ilgili bir düşünceye sahip misiniz? Bu korkuların, olumsuz duyguların saklanmış olduğu yere de şimdi hayalet evler, madem ki içimizde ve biz bu hayalet evlerle baş edebiliriz. Bunun da teknikleri var. Yani kısaca ikincisi, bu olumsuz duyguları sürekli taşımak durumunda mıyız? Ve sürekli gerçekten saklamak durumunda mıyız? Hayalet evimizde hayaletlerin olmadığını anlamak ve o eve doğru gidip, yani korku ve olumsuz duygularla yüzleşip bunların sadece birer hayal ürünü olduğunu anlayabilmek için çok güzel tekniklerden birisi de şu: hayalet evlerde hayaletlerden kurtulabilmemiz için sevgili takipçilerim, bugün size gene bir başka evden bahsetmiş olacağım. Evlerim hiç bitmiyor. Biliyorsunuz önceki videolarımızda yaralı ruh parçalarımızın kaçtığı ve saklandığı evlerimizden bahsediyordum. Bugün size bir farklı evimizden bahsedeceğim. Evlerimiz hiç bitmiyor Ada Hanım diyorsunuz. İlk evlerimiz biliyorsunuz ki yaralı ruh parçalarımızdı ve bu yaralı ruh parçalarımız kaçıp 7 birbirinden farklı evde saklanıyordu. Onlarla ilgili videolarıma geri dönebilirsiniz. Bugün de size hayalet evimizden bahsedeceğim. Hayalet evinizin içinizde olduğundan hiç fark ettiniz mi ya da bununla ilgili bir düşünceye sahip misiniz? Ve bugün de hayalet evimizden bahsedeceğim. Hayalet evleriniz olduğunun farkında mısınız? Bunu hiç düşündünüz mü? Tabii ki bana sorabilirsiniz. Ada Hanım anlatıyorsunuz, anlatıyorsunuz, evler hiç bitmiyor. Evet, bitmeyecek. Anlattıkça ve bilgilendikçe ne kadar çok evlerimiz olduğunu, odalar olduğunun farkına varacağız. Bugünkü hayalet evimiz derken acaba ne anlatmak istiyorum? Tabii ki olumsuz duygularımızı Biriktirdiğimiz yer neresi diye bir soru sorsam, olumsuz duygular, olumsuz düşünceler geliyorlar, geçiyorlar mı? Geldikleri gibi gidiyorlar mı? Ama gitmediğini biliyoruz. O olumsuz duyguları ve düşünceleri bizler bir merkezde tutuyoruz. Peki bu merkez nerede? İçimizde bir yerlerde. Bu korkuların, olumsuz duyguların saklanmış olduğu yere de hayalet ev diyorum. Şimdi hayalet ev dediğimiz zaman içimizdeki bu hayalet eve gerçekten inanıyoruz ve inandığımız için de onun gerçek olduğunu düşünüyoruz. Hayalet evimizde saklanmış olan bu düşüncelerimizin çarpık olması, hayallerimizin sınır ötesi, aşırı kaygı ve korkularla süslenmesi, kehanetler dediğimiz şeyler, hayalet evine gerçekten inanan insanlar ve onların bu kaygı ve korkularını bizler de öğrenerek davranışsal olarak modellememiz sonucu hayalet evimize bin bir türlü şeyler iteriz, saklarız, bastırırız. Ancak o hayalet evimize bir türlü yaklaşamayız. Şimdi gerçekte öyle bir hayalet ev olduğunda, bunu masallarda da dinlesek, mitlerde de dinlesek, o hayalet eve gider miyiz? Hiçbirimiz gitmeyiz. Hayalet eve gitmedikçe ne olur? Orada örümcekler oluşur, değil mi? O ağlar gittikçe derinleşir, aydınlanmalar kararır ve o korkular, kaygılar, olumsuz duygular gittikçe köpüre köpüre bizi iyice içine almış olur. Hayalet evdeki hayaletler çoğalır, biz de gittikçe oradan uzaklaşırız. Şimdi hayalet evler, madem ki içimizde ve biz bu hayalet evlerle baş edebiliriz, bunun da teknikleri var. Yani kısaca olumsuz duygu ve düşünceleri yönlendirebiliriz, kontrol edebiliriz, gönderebiliriz demekle ne demek istiyorum? Birincisi, korkuyu önce kabul edeceğiz. Bu bir, evet korkuyorum. Bunu kabul etmek çok güzel. İkincisi, bu olumsuz duyguları sürekli taşımak durumunda mıyız? Ve sürekli gerçekten saklamak durumunda mıyız? Buna bir bakalım. Üçüncüsü, bu olumsuz duygu ve düşüncelerin bana bilanço olarak faydası ne? Ne kadar zararı var? Ne kadar faydası var? Bunları hesaplamamız gerekiyor. Yatırımı mı var yoksa kaybı mı var gibilerinden. Örneği şöyle verebilirim. Bu benim hoşuma giden bir örnek. Bunu ben de yapıyorum maalesef bazen.
Kırmızı ışığa yakalanmadan bir sürücünün sürekli ışıkları geçerek arabasını sürdüğünü hayal edin ya da öyle insanları görüyorsunuz. Kırmızı ışığa yakalanmamak anlamında ne yapmış oluyor? Başına gelebilecek ya da oluşturacağı risklere gözünü kapatarak o ışığa yakalanmadan sürekli ne diyelim zikzak yapmak, makas yapmak, riske atarak gitmek. Burada işte aynı şekilde hayalet evimizde böyle bir şey. Başımıza gelebilecek risklere karşı kendimizi, gözümüzü kapatarak aslında o olumsuz evi beslemek, hayaletleri çoğaltmak diyebiliriz. Hayalet evimizde hayaletlerin olmadığını anlamak ve o eve doğru gidip yani korku ve olumsuz duygularla yüzleşip bunların sadece birer hayal ürünü olduğunu anlayabilmek için çok güzel tekniklerden birisi de şu. Hiç kimse ol dediğim zaman gerçekten hiç kimse ol. Kimliğin her neyse, işte psikoloğum, doktorum, avukatım, anneyim, başarılı iş kadınıyım, ev kadınıyım, babayım, toplumda işte liderim, başbakanım, cumhurbaşkanıyım, siyasetçiyim, ne diyorsak diyelim. Eğer ki bu dış dünyada sahip olduğumuz kimlikleri bir köşeye bırakıp içte psikolojikman, yani sanal ortamda yapmak istediğim benliğime atfettiğim kimlik, o beni zorlar ve o benim hayaletlerimi çoğaltır. Aslında bizim yapacağımız şey dıştaki kimlikleri kabul edip doktordur, avukattır, psikologtur ama iç duygumuzda, iç psikolojide, iç benlikte ben psikoloğum, ben başbakanım, ben başarılı bir doktorumu getirmemiz, bu yüklemeyi yapmamız aslında hayali bir ağacın dallarının çiçeklerini gerçekte gösterebilmek, gerçekleştirebilmek kadar zordur. Demem o ki hayalet evlerde hayaletlerden kurtulabilmemiz için psikolojikman iç benliğimizde sahip olacağımız kimlik hiçliktir. Hiç kimse olabilmek. Eğer biz içte hiç kimse olursak dıştaki mesleği gayet rahat yapabiliriz. Ama başbakan olmuş, cumhurbaşkanı olmuş, dışta bu kimliğe sahip. İçte psikolojik manda o benliği de bir cumhurbaşkanı gerçeğine oturtursak hayali bir şeyi, o zaman ya korkarız ya psikolojimiz bozulur ya da korku salarız, başkalarının psikolojisini bozarız. Demem o ki toplumsal bir mesaj da hepimize. Demek ki yapacağımız şey tasavvufta da böyle değil mi? Hiçliğe gel, hiç ol.
Dışta sahip olduğun her tür kimliği anlayabiliriz ama bütün hayaletlerden kurtulabilmek için hiç ol vurgusunu tasavvufi şekilde de vermek istiyorum. Çünkü o hiçlikte savaşacağımız, ispat edeceğimiz, bundan dolayı da çatışıp korkacağımız bir duygu yoktur. Hepinizi içte hiçliğe, sıradanlığa davet ediyorum. Ruhsal bütünlük için de çok güzeldir. Yoldayım, keyifliyim. Hepinizi bekliyorum. Hiçlikte birbirimize destek olmak üzere sizleri seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.